Arkadaşlar bugün size herkesin yapabileceği tavuk yemeği tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. İşimize önce tavuğumuzu doğrayarak başlayalım. Bu yemeğin beş porsiyonunun da beş yüz porsiyonunun da nasıl yapılacağını göstereceğim ocağın başında. beş porsiyon yaparsak nasıl yapmamız gerekiyor? beş yüz porsiyon yaparsak nasıl yapmamız gerekiyor? Tamamını göstereceğim. Hemen tavuğumuzu şöyle bir yapıyoruz. Kuyruk kısmını da aldık. Bıçağımızı hafiften dokunup kırıyoruz. Ondan sonra bölüyoruz. Tavuğumuzu dörde böldük. Genelde bana soruyorlar, usta tavuğu yıkamıyor musun, niye yıkamıyorsun diye. Arkadaşlar tavuğu yıkadığımız zaman suyu sağa sola damlar, lavaboya, ocağın başına kadar ortaya ne olur? Bulaş çıkar, daha tehlikeli olur. Elinizden geldiği kadar tavuğu yıkamayın. Tavuğumuz hazır. Bunu hesaplarken bir tane patatesi iki kişi olarak hesaplayacağız. Soyulmamış yüz gram hesaplayacağız. Yani yüz porsiyon yapıyorsanız on kilo soyulmamış patates. Patateslerimiz elma dilimi olacak. Porsiyona ikişer adet patates denk gelecek şekilde yapacağız. Soğanımızı biraz iri doğrayacağız. Tavuklar büyük olduğu için içindeki malzemeler de biraz iri olacak. Hemen soğanın içine iki diş de sarımsak atalım. Domates kullanmayacağım. Ee, uzun süre ocakta pişeceğinden dolayı kırmızı biber domatesin açığını kapatır. Malzememiz hazır. Ocağın başına geçiyoruz. Kolaya indirilmiş tabulot yemeğine başlıyoruz.
Tenceremizin dibine çok az bir sıvı yağ ilave ediyoruz. Fazla sıvı yağ vermeyeceğiz. İhtiyacımız olursa daha sonra vereceğiz. Diğer malzemelerde. Önce bir ısınmasını bekleyeceğiz. Bunun iki türlü yapım aşaması var. Daha önce de söylemiştim. Bunu beş yüz porsiyon yapmak istersek tavukların tamamını fırına atacağız. Sosunu ocakta yapacağız. Yaptığımız sosu üzerine dökeceğiz. Evde beş porsiyon yapıyorsak bu yaptığımız işlemi yapacağız. Tenceremiz ısındı. Tavukları derili tarafından tenceremize tek tek koyacağız. Derili taraflarını bir mühürleyeceğiz. Kişi başı bir tane olarak hesaplayacağız. Tavuklarımızı bir kontrol edelim. Şu derili tarafları biraz daha yansın. Yağ iyice bir çıksın. Hatta yansın. O kadar söyleyeyim. Tamamen bunu karamelize yapacağız. Ortalığı mahvetmesin diye kapak kapattım. Kendi kendine içeride ne yapıyor? Fohur diyor. Şöyle bir yapalım. Altın sarısı gibi renk aldı. Biraz da öbür tarafının çiğ kokusunu alacağım. Kapağı tekrar kapatalım. iki üç dakika ortalama. Ocağımızın altını bir kısalım. Kapağını açalım. Tavuklardaki çiğ yağ kokusunu aldık. Bunu bir kenara alalım. Bu işlemi isterseniz fırında da yapabilirsiniz. Şöyle bir gösterelim. Tavukları aldığımız gibi havuç atıyoruz içine. Çok az bir yağ ilave ediyoruz. beş kişiye yarım fincan olarak hesaplayın toplamda. Havuçları bir kavuracağız. Ortalama havuçlar diyelim ki yirmi dakikada pişiyorsa kavurup kızarttığımız zaman on dakikada lokum gibi olur. Havuçlarımız kızarmaya başladı. Şöyle bir gösterelim. Soğanını atıyoruz. İki de bir soğanla şöyle bir karıştıracağız. Biraz da böyle kavuracağız. Soğanın çabuk kavrulmasını istiyorsanız e, kapak kapatabilirsiniz. Isıyı daha da çok yükseltirsiniz. Soğanımızı bir kontrol edelim. Soğanlarımız olmak üzere pembeleşti. Bu aşamada salçasını ilave ediyoruz. Bir yemek kaşığı domates salçası. Şöyle bir karıştıralım. Domates salçasını ilave ettikten sonra içine biberlerini ilave ediyoruz. Özellikle bu aşamada ilave ediyorum. Domates salçası biberlerin her tarafına değsin. Biberlerin eriyip içinde kaybolmasını önlesin. Domates salçasıyla beraber biberlerimizi de bir kavuracağız. Salçanın kavrulduğunu nasıl anlarız? Tencerenin dibine sarmaya başlar. O zaman anlarız. Salçamız kavruldu, dibine yanmaya başladı. Şöyle bir görün. Patateslerini ilave ediyoruz. Salçayı patateslere de değdireceğiz.
Dışı çiğ gibi görünür. Patateslerin içi pişmiş olur. O da salçadan dolayı. Salçayı da hepsine bir değdirdik. Patateslerin tamamını yüzüne bir değdirdik. Bu aşamada bir çay bardağı soğuk su ilave ediyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Patateslerle tavukların pişme süresi aynı olduğundan dolayı tavuklarını ilave ediyoruz. Şimdi tam su ölçüsünü veriyor. Sıcak su veriyoruz. Tavukların üzerine hafiften geçtiği zaman su vermeyi durduracağız. Bir kontrol edelim. Şöyle bastıralım. Dördüncü bardak suyumuzu da veriyoruz. Bundan sonra buna su ilave etmeyeceğiz. Baharatlarını atıyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Siz yeteri kadar atın. Az bir karabiber. Çok fazla baharat kullanmayacağım. Pul biber isteğe bağlı. İstediğiniz kadar atabilirsiniz. Bunda kekikli vesaire de o tür şeyler kullanmayın. Kekin yağı çıkar, acısı çıkar. Yemeğimizi bozar. Yemeğin lezzetini de bozar. Onun için ne yapacağız? Kekik kullanmak istersek servis yapmadan önce kullanacağız. Şöyle gördüğünüz gibi bastırıyorum. Tavukların üzerine su geçmiyor. Kapağı kapatıyoruz. Altını orta ateşe alıyoruz. İçin için yavaş yavaş pişmesini bekliyoruz. Arkadaşlar yemeğimizi kontrol ediyoruz. Nasıl piştiğini nasıl anlarız? Altını kısıyoruz. Daha da kısıyoruz. Patates piştiyse yemeğimiz pişmiş demektir. Bir de tavuklar kemiğini attıysa yine pişmiş demektir. Patatesimiz pişmiş. Şöyle bir gösterelim. İçinde diş diş yok. Bir de dışının çiğ gibi göründüğüne bakmayın. Bu salçadan kaynaklanıyor. Hemen şunu kenara koyalım. Butlarda da kemikler sıyrılmaya başlamıştır. Bu da tavuğumuzun piştiğini gösterir. Ayrıyeten göğüslerde de şöyle söyleyeyim. Göğüs şöyle ikiye ayrılmış olur. Göğüs öyle ikiye ayrıldıysa göğsümüz de pişmiş demektir. Hemen şöyle bir gösterelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Göğüs ikiye ayrılmış. Bu genelde e, pişme standardıdır. Yemeğimizin altını kapatıyoruz. Bir beş dakika dinlendiriyoruz. Tam bir tabldot yemeği oldu. Yemeğimizi bir gösterelim. Şöyle bir tane göğüs kısmından, iki tane patates demiştik.
Şöyle bir çevirelim. Güzel bir ev yemeği oldu. Arkadaşlar çıkan tavuk yemeğini gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.